Merhaba arkadaşım, Cengiz Hoca'yla Ayarlı Edebiyat'tasın. Bakın denemelerimizde 28.ye geldik. Bunu söylemek böyle kolay bir şey değil arkadaşlar. Bu göründüğü kadar böyle 28 denemeyi yapmak, hazırlamak, çekmek bunlar öyle çok basit şeyler değil. Ben şunda iddialıyım. YouTube aleminde, edebiyat alanında kesinlikle en iyi denemelerin çözüldüğü kanaldasın arkadaşım. Yani Ayarlı Edebiyat'tasın. Uğraşıyoruz, emek veriyoruz. Siz de bizi destekliyorsunuz. Bizi seven arkadaşlarımıza buradan tekrar kalplerimizi gönderiyoruz. Çok fazla güzel yorumlar geliyor. Hepinizi ayrı ayrı seviyorum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. İyi ki aramızdasın, iyi ki varsın, iyi ki beraberiz. Evet, baş düşerse dara, sıkıntı yok. Ayarlı Edebiyatı ara. Biz buradayız arkadaşım. Hadi bakalım artık 28. denememize başlayalım. Bu şiirle ilgili olarak hangisi yanlıştır? Hece ölçüsü, kafiye şeması, redif sözcük biçiminde sade dil, öz şiir. Tamam, zamanla nasıl değişiyor insan? Hangi resmime baksam ben değilim. Nerede o günler, o şevk, o heyecan, bu güler yüzlü adam ben değilim. Yalandır kaygısız olduğum yalan. Şimdi bakın an, an ve an. Buralarda birer tam kafiye var. Ben değilim, ben değilim, bunlar redif. Tamam. Şimdi burada neyi eleyeceğim ben hocam? Sözcük biçiminde redifi eleyeceğim. Bu dursun bir. Hece ölçüsüne hemen bakayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Tamam. Hece ölçüsü de 11 oldu. Dili zaten anlaşılabiliyor. Hocam öz şiir, hece ölçüsü, müzikalite, ahenk unsurları gidebilirsin. Sarmal uyak neydi arkadaşım? A, B, B, A şeklinde giderdi. Buraya baktığımda burada zaten karşımda bir bent var. O zaman cevabım B seçeneği olmak zorunda. 2. Bu şiirde aşağıda verilen sanatlardan hangisi yoktur? Hemen inceliyorum. Şakaklarıma kar mı yağdı, ne var? Şimdi soruyu sordu. İstifham sanatını yaptı. Şakaklarına kar yağıp yağmadığını herhalde biliyorsun. O zaman bunu bilmezlikten geldin, tecahül arifi de yaptın. Benim mi Allah'ım bu çizgili yüz, ya gözler altındaki mor halkalar, neden böyle düşman görünürsünüz? Yıllar yılı dost bildiğim aynalar. Ayna dost olur mu? Olmaz. Teşhis de gitti. İstihare hocam kişileştirme varsa teşhis var. Zaten bu da gitti. Telmih yani hatırlatma sanatım yok. 3. Birincisi Baki'den, ikincisi Karacaoğlan'da. Baki divan edebiyatı, Karacaoğlan halk edebiyatı. Alınan bu iki dizi için hangisi söylenemez? Her ikisi de yalın bir dille ne yapmış söylemiş. Şimdi şöyle düşünmeyin direkt. Bu işte divan edebiyatıdır. Divan edebiyatı ise kesinlikle ağır bir dil olmak zorunda değil arkadaşım. Hemen atlamayalım. Bakalım. Sana kimisi canım kimisi cananım deyi söyler. Nesin sen doğru söyle, can mısın canan mısın kafir. Burada gördüğün gibi çok ağır bir dil yok. Tamam, her ikisi de yalın olsun. Biri divan, öteki halk. Tamam. Her ikisi de aynı nazım birimiyle. Hocam bakıyorum burası A, A gitti. Buraya geldim. Bir kere A, A, sonra A, sonra B. Yani burada bir düz uyak örgüsü var. Hocam burada da düz uyak örgüsü var. Sıkıntı yok. Ama bana bak ne dedi? Nazım birimi dedi. Birim deyince ben ne yapardım? Bölümlerin mısralarını sayardım. Burada 4 dize var. Burada ise 2 dize var. O zaman hocam birisi beyit, birisi dörtlük. Burada bir sıkıntı var. İkisinde devrik ifadeler, sıkıntı yok. İstifham soru soruyor. Tamam. Bey mi olur diyor. Yani cevabım kısacası C seçeneği oldu. Hocam devam ediyoruz. Bu dizilerin ikincisinde görülen söz sanatı aşağıdakilerden hangisidir? Renkler başkalaştı gün ortasında, koyu bir karanlık öptü denizi. Hemen düşünüyorsun. Karanlık denizi nasıl öpecek kardeşim diye. Kim öper? İnsan öper. He, demek ki insan burada nedir öğretmenim? Benzetilendir. Benzeyen kimdir? Karanlık. Gördün mü? He, benzeyen var, benzetilen yok. Ben buna ne derdim? Kapalı istiare adını verirdim. Aynı zamanda burada ne var? Yine bakın teşhis var. Cevabım A seçeneği oldu. Geldim 5'e. Bu parçada sözü edilen destan, İslamiyet öncesi destanlardan bir soru hangisidir? Bakalım Uygur Hakan'ın, Uygur destanı. Ergenekon Göktürk, Bozkurt Göktürk, Oğuz Kağan Hun. Şimdi Göçle Türeyiş Uygur. Devam ediyorum. 3 kızını insanoğlu ile evlendirmeyi uygun bulmayarak Tanrı'ya kızlarıyla evlenmesi için yakarması ve Tanrı'nın bir kurt suretinde görünerek, erkek kurttu bu, Hakan'ın kızıyla evlenmesi ve Uygur Türklerinin bu evlilikten çoğalması anlatılıyordu. Hocam hangi destandan bahsediyoruz? Türeyiş destanından bahsediyoruz. Göçte artık orada kıtlık oluyordu. Her şey göç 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 diye isyan ediyordu ve göç başlıyordu. Ergenekon'da ne vardı hocam? Artık oraya sığmıyorlar. Demirden dağı eritiyorlar. Bozkurt'ta dişi bir kurttan türeme, Oğuz Kağan'da da yiğitlikler anlatılıyor idi. 6. Bu parçada sözü edilen Karagöz oyunundaki tip hangisidir dedi. Bir elinde içki şişesi, bir elinde tabanca ya da kama vardır. Kama biliyorsunuz. Olayların karmaşıklaştığı bir anda gelip kaba kuvvetle "Eğit var mı lan bana yan bakan" tarzında olayı çözüyordu. Çelebi baba parası yiyen tip. Zenne kadın kılığına girmiş erkek. Bebe Ruhi cüce. Tiryaki afyon içip o yanda bu yanda pinekleyen tip. Cevabımızın B seçeneği olması gerekiyor. 7. Halk hikayelerinin anlatıldığı bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde bir bilgi yanlışlığı vardır? Gerçek ya da gerçeğe yakın olayların anlatıldığı uzun soluklu anlatım türüdür denilebilir. Sıkıntı yok. Geleneksel bir içeriği olan kuşaktan kuşağa sözlü olarak aktarılan öykülerdir. Tamam hocam, sözlü olarak aktarılan denilebilir. Daha sonradan tabi yazıya geçirilmişler. Genellikle sevgi ve kahramanlık konuları halk hikayelerinde işlenir. Mesela Kerem ile Aslı'yı düşünün arkadaşlar.
Kişiler gerçek yaşama uygundur ve bu kişilerin olağanüstü özellikleri oldukça sınırlıdır. Şimdi şunu diyemeyiz bak. Olağanüstü özellik hiç yoktur diyemeyiz. Mesela destanlara göre vesaire olağanüstü özellikler halk hikayelerinde oldukça sınırlıdır denilebilir. Bu türde oluşan eserlerde tamamen anlatım nesre dayalıdır. Hayır hocam, karşılıklı konuşmalar nazımlaydı. Olayların geçtiği bölüm nesir şeklinde anlatılırdı. Yani nazım nesir karışık olarak verilir halk hikayeleri. Cevabımızın E seçeneği olması gerekiyor. 8. Numaralanmış yazı türlerinden hangisi mensur bir özelliğe sahiptir? Mensur yani nesir. Ne demek hocam? Düz yazı demek. Bakıyorum tezkire neydi? Günümüzdeki biyografilerdi. Nesir türünde denilebilir. Münşaat yine mektuptu, nesir türünde denilebilir. Hamse hocam bir şair 5 tane mesnevi yazmışsa biz buna Hamse adını verdik. Velayetnameler, siyerler yine bunlar mensur şekilde yazılabilen eserlerdi. O zaman cevabım C seçeneği oldu. 9. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilemez? Bakalım. Bir şairin 5 mesnevisinden oluşan eserine az önce dedik. Ne gelecek buraya? Hamse gelecek. Halk edebiyatında saz şairlerinin kendilerinin veya başkalarının şiirlerini derledikleri, uzunlamasına açılan çoğunlukla deri kaplı deftere ne adını verirdik biz? Cönk derdik halk edebiyatında. Bu divan edebiyatında divan adını alır. Müstezat nazım biçiminde kısa dizelere ne derim hocam? Ziyade adını veririm. Dizeleri uyaklı olan beyitlere de ben ne adını vereceğim değerli arkadaşım? Tabii ki musarra ya da mukaffa adını vereceğim. Musarra gitti, ziyade gitti, cönk gitti, hamse gitti. Müfret ya da fert 5. 4. öncülün tam tersi. Dizeleri uyaklı olmayan beyitlere denir. O yüzden cevap D seçeneği olması gerekirdi. 10. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Bakalım. 17. yüzyıl tamam. Nefi var, Naili var, Neşati var. 15-18. yüzyılda Şeyh Galip var. Hocam buraya bakıyorum şimdi. Bir kere klasik edebiyat gitsin. Akımlar var burada. İkemi tarzda bir kere Nabi'yi kesinlikle sana vermesi lazım. Mahalleşmede Nedim'i vermeden olmaz. Türkiye basit. Hocam kim vardı burada? Aydınlı Visali, Tatavları Mahremi, Genceli Nizam falan. Bu da gitti. Sebki Hindi'den bana ne yaptı? Bahsetti. 11. Hangisinde eser sanatçı eşleştirmesi yanlıştır? Heştbehişt Sehi Bey neydi? Anadolu sahasında yazılan ilk tezkire, unutma. Türk Edebiyatı'na yazılan ilk tezkire Alişir Nevai'nin Mecalisün Nefais. Seyid Ali Reis Miratül Memalik. Evet. Fuzuli'nin Sıhhatü Maraz diye bir eseri yine var. Ahmet Paşa İskendername, burada bir dur kardeşim benim. Şeyyat Hamza Yusuf Züleyha yine yazılan ilk Yusuf Züleyha'ydı. En güzelini Taşlıcalı Yahya'nın yazdığı söylenir. İskendername tamam Ahmet ama Ahmet Paşa değil Ahmedi olması gerekiyor. 14. yüzyılda cevabım D seçeneği oldu. 12. Terimlerden hangisi karşısındakiyle ilişkilendirilemez? Miyan. Miyan neydi? Şarkılarda 3. dizeye verdiğimiz ad. Bent, rubai. Şimdi burada bir duralım. Tuyu, hocam Nesimi, Kadı Burhanettin denilebilir. Müstezat kısa dizelere ziyade dedik, biraz önce yine vardı. Mesnevi Baki, hocam burada da bir durmam gerekiyor. Şimdi 2'de durdum. Yine 5'te ne yaptım? Durdum. Hocam şimdi bazı arkadaşlarımız şöyle diyecek bakın. Rubai tek dörtlük değil miydi? Evet, rubai tek dörtlük. Peki hocam dörtlük de aynı zamanda bir benttir. Bunu tek dörtlük veya dörtlük diye adlandırmamın sebebi tek olması. Dediğim gibi aynı zamanda dört dizeden oluşan nazım birimleri de birer benttir. O yüzden bu da burada gider. Bir kere Baki, Nedim ve Nefi, bunu kaç kez söyledim. Hala daha bilmiyorsan yapacak bir şeyimiz yok değerli arkadaşım. Demek ki bizi dinlemiyorsun. Demek ki not almıyorsun. O zaman kusura bakma, cezasını çekeceksin bak. Biz burada uğraşıyoruz. Sen de üstüne düşeni yapacaksın eğer bir şeyleri başarmak istiyorsan. Seni seviyoruz. Senin için uğraşıyoruz, unutma. Ba ne ne diye bunları kodladık. Cevabım E seçeneği oldu. Ayarlı edebiyatta ayarlamaya devam ediyoruz. Başın düşerse dara, sıkıntı yok, bizi ara. Aşağıdaki şairlerimizden hangisinde bu parçadaki akımın özellikleri görülür? Şimdi bir bakalım. 19. yüzyılın ikinci yarısında Fransa'da romantizme tepki olarak doğan bir şiir akımıymış bu. Şiir akımı bak. Doğal güzelliğe ve dış görünüşe büyük önem veriyor. Sanat için sanatı savunuyor. Nesneleri dış görünüşüne aktarmış diyor. Kelimeler seçmiş. Ahenk önemli. Kafiye ve redife önem vermiş. Bu adamlar demek ki titiz adamlar abicim. Şimdi titizse, aynı zamanda kusursuzsa, böyle şiire önem veriyorlarsa, kelimeleri seçiyorlarsa bunlara ben ne derim? Parnasizm akımının temsilcisi diyebilirim. Abdülhamit Tarhan romantizmdedir. Namık Kemal yine romantizmdedir. Ahmet Haşim sembolizme gider. Orhan Veli Garip şiirinde daha çok sürrealizm vardır. Tevfik Fikret cevabımın olması gerekiyor. 14. Parçanın başına hangisi getirilmelidir? Şimdi romanın konusu Antalya ili Demre ilçesinin Beymelek köyünde geçer. Vay anasını be.
Romanın kahramanı askerlik görevi yerine verilen parayı ödemek için babasından kalan 12 dönümlük tarlanın 4 dönümünü komşusuna satmış. Daha sonra 8 dönümlük kısmı Yosturoğlu'na kaptırmak için direniyor. Elinde kalan bu tarlayı sürmek için her yıl koca imamın öküzlerini kiralıyor. Kızı Huri var. Koca imamın kayınçosu Sarı İsmail'e vererek öküzleri bedavaya kullanıyor falan diyor. Daha sonra böyle devam etti yani falan var. Hocam bir kere Antalya dedi. Demre ilçesi aynı zamanda Kaş diye de bu geçer. Tamam, Nabizade Nazım'ın köy romanı değil mi? İlk köy romanı bak buraya. Demek ki Karabibik'teyim ben öğretmenim. Sergüzeşt İlber vardı. Zehra'da Zehra var. Araba Sevrası'nda Bihruz'u unutma. İntibah'ta da ilk edebi roman Ali Bey'i bilmekte fayda var. 15. Eşleştirmelerden hangisinde yanlışlık var? Magosa Hatıraları Namık Kemal, Defteri Amal Ziya Paşa anı denilebilir. Mor Salkımlı Ev yine Halide Edip adı var denilebilir anı. Saray ve Ötesi yine Ali Ziya Uşaklıgil denilebilir. Ömer'in Çocukluğu Ömer Seyfettin değil, Muallim Naci'nin bir eseri. O yüzden A seçeneğim yanlış oldu. Devam ediyoruz. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Namık Kemal ve Şinasi ile ikinci kuşaktan Recaizade Mahmut Ekrem'in geliştirdiği yenilikçi ortamda şiire başlayan nokta nokta. Türk şiirinde yenileşmenin ilk önemli ozanı. Bak şiirde ilk önemli ozanı. Hocam belki kafamda bir şeyler şekillenmiş olabilir ama devam edeceğim. Sonra nazım biçimleri ve batılı anlamda kompozisyon anlayışıyla birlikte divan şiirinin süregelen etkilerini sona erdi diyor. Şiir tekniğinin değişmesinde bir dönüm noktasına gelindi. Tanzimat şiirine geniş ufuklar açmış. Divan şiiri geleneğini tamamıyla yıkmış. Tanzimat şiirine yüksek bir anlatım yeteneği kazandırmıştır. Hocam kimden bahsediyor bütün bunlar? Şimdi Tanzimat şiiri dedi bir kere Süleyman Nazif Servet-i Fünun'da. Nabizade Nazım daha çok romanlarıyla bilinir. Sami Paşazade Sezai hocam yine daha çok roman üzerine, hikaye üzerine söylenebilir. Muallim Naci tamamen şiirde böyle ufuk falan filan yıktı, şunu kaldırdı diyemeyiz. Hocam Abdülhak Hamit Tarhan'a tabii ki Tanzimat'ın ikinci döneminde gitmem gerekiyor. 17. Milli Edebiyat dönemi şiiri için hangisi söylenemez? Divan Edebiyatı geleneğinden faydalanılmış, mazmunlar kullanılarak şiirler yazılmıştır. Şimdi burada bir takım sıkıntılar var. Niye var? Divan Edebiyatı geleneği diyor. Halk deseydi belki tamam devam ederdim ama hatta mazmunlar kullanılmıştır diyor. Milli Edebiyat'ta ne var? Yeni lisanla beraber sadeleşme var. Değil mi? Arapça, Farsça bu kelimeler kaldırılıyor. Böyle mazmun falan bunlar sıkıntılı. Devam edeyim yine. Ziya Gökalp, Mehmet Emin Yurdakul gibi şairlerin sade dil ve hece ölçüsüyle yazdıkları milliyetçi şiirler. Tamam. İmgelere çok başvurulmamış. Burada imge yok çok fazla. Tam ve zengin uyağın yanında yarım uyakta kullanılmıştır. Bu da sınırlandırma yapamam.
Şiir dili olarak İstanbul Türkçesi esas alınmış. Tamam, bu da denilebilir. O zaman cevabım A seçeneği net bir şekilde olmuş oldu. Geldi 18. Bu parçada boş bırakılan yere hangisi getirilmelidir? Şiir hakkında bazı mülahazalar hemen dikkatimi çekti. Bak paragrafa böyle baktım. Burada sırıtıyor abi. Mülahaza, düşünce. Şiir hakkındaki bazı düşüncelerim falan filan. Tamam. Türk Edebiyatı'nın şüphesiz en önemli şairlerinden. Bence de öyle zaten. Gerek başarılı bir temsilcisi olduğu sembolizm akımını bana verdi. Bunu da tamam aldım. Sonra günümüz şiir okurlarına ayrı bilinç katacak, genç şairlere de yol gösterecek nitelikte bir metindir diyor. Hocam cevap zaten çıktı. Namık Kemal, Recaizade değil, Ahmet Haşim. Niye? Şimdi Recaizade bir kere sembolizm, Namık Kemal romantizm, Yahya Kemal parnasizm, sembolizm arasında gidip geliyor. Mehmet Akif'te yine realizm var. Hocam cevap net. Zaten şiir hakkında bazı mülazalar, Piyale, Göl Saatleri, Gurabane, Laklakan, Merdiven gibi şiirleri, eserleri bilmiyorsan hiç sınava gitme, o kağıdı bile çıkarmana gerek yok. Otur evinde iç kahveni, sonra Twitter'a girip devam et. Problem yok. Seneye yine çalışacaksın. Bunlar önemli şeyler abi. Bunları bilmiyorsan eksik var sende. Ne yap? Otur. Aç defterini, anlatıyoruz. Biz burada bunu anlattık. Kalemle anlatıyoruz, videoyla anlatıyoruz. Anlatıyoruz abicim. Ya da al önüne kitabını. Kitap seni yorar ama niye? Kitapta 50 tane eser var. Ben sana burada çıkacak olan şeylerden bahsediyorum. Önemli, dikkat et. 19. Şimdi Mehmet Akif'e ait bu metin için hangisi söylenemez demişiz. Geçen akşam eve geldim, dediler Seyfi Baba hastalanmış yatıyormuş. Nesi varmış acaba bilmeyiz. Oğlu haber verdi geçerken bu sabah. Keşke ben evde olsaydım. Esef ettim vah vah. Bir fener yok mu? Verin. Nerede sopam? Kız çabuk ol. Gecikirsem kalırım, beklemeyin. Zira yol hem uzun hem de bataktır. Daha alakalınız teyzeniz geldi. He hocam, manzum hikaye değil mi bu? Manzum hikaye. Nazım nesre yaklaştırılmıştır diyor. Olabilir. Görüyorsun düz yazı şeklinde nazım, nesir. Konuşma dilini aldım. Sembolist akım. Bir kere az önce söyledim daha. Mehmet Akif'le sembolist akımı etkilemenin, eşleştirmenin sıkıntısı yok. Yani imkanı yok. Toplumsal bir konu olabilir. Belli yerde uyaklar zaten görülüyor. Sembolizm akımı değil, realizm akımından bahsetmesi lazımdı. 20. Yahya Kemal'e ait bu şiir için hangisi söylenemez hocam? Bakalım. Gönlümde oturdum da hüzünlendim o yerde. Sen neredesin ey sevgili yaz günleri nerede? Dağlar ağarırken konuşurduk tepelerde. Sen nerede o fecrin ağaran dağları nerede? Bireysel bir konu, sevgili aşk olabilir. Yalan anlaşılır bir dil var. Nazım birimi dörtlüktür. Hocam gördün dörtlüğü, sıkıntı yok. Hece ölçüsüyle yazılmıştır. Yahya Kemal sadece hangi şiirini hece ölçüsüyle yazmıştı değerli dostum? Ok şiirini Hece ölçüsüyle yazmış. Hocam bunun ben ok olup olmadığını nereden bileceğim? Tabii ki bilemezsin. Şimdi bir sayarsın böyle 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Burayı da sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şimdi bazı arkadaşlarım diyecek ki burada 14'lü hece ölçüsü var. Olmaz canım benim, olmaz. 14'lü bu aruzdur, aruz. Hocam başka bunu nasıl anlarım? 14'lü hece ölçüsü Türk Edebiyatı'nda kullanılmış mı? Kullanılmış. Çok nadir ama. Yahya Kemal zaten heceyi kullanmamış. Şimdi bakarsın bak gönlü, gönlümle. Gördün mü? Kapalı, kapalı, açık. Sen nerede? Gördün mü? Bak aynı gidiyor. Buradan da bunun aruz olduğunu çıkarabilirsin. Cevap zaten gelmiş oldu. 21 numaralanmış şiirlerden hangisi Sezai Karakoç'a aittir? Yer çekimli karanfil Edip Cansever. Galile Denizi İlhan Berk. Yurt Savul Ece Ayhan. Göçebe Cemal Süreyya. Hızır'la 40 Saat kimin hocam? Sezai Karakoç'un bir şiiri, güzel soru. Devam ettim 22. Adı geçen topluluğun içinde yer alıp adı söylenmeyen sanatçı. Hocam bakıyorum Bekir Sıtkı Erdoğan, İlhan Geçer. He, tamam anladım ben burayı. Zaten memleket edebiyatını savunuyorlar. Dildeki aşırılıklara karşı çıkıyorlar. Bunlar milliciydi, bağımsızlığı savunuyorlardı. Kim bunlar? Hisarcılar. Tamam, burada durdum. Oktay Rıfat Omo Garipçi, Atilla İlhan Mavici, Ferit Edgü yine Mavi grubunda değerlendirilebilir. Behçet Necatigil Garip dışında yeniliğini sürdürülenler grubunda Mehmet Çınarlı ile cevabımın geldiğini görüyorum. 23. Hangisi Necip Fazıl Kısakürek'e ait bir eser değildir? Hocam Ben ve Ötesi, Bir Adam Yaratmak, Örümcek Ağı, Sabır Taşı bunlar Necip Fazıl'ın iken Kökler ve Dallar, Dualar ve Aminler bunlar Arif Nihat Asya'nın eserleri olması gerekiyor. Ayarlı edebiyatta bitirdim. Hangisi Parnasizmle ilgili yanlıştır? Romantizme tepki olarak doğmuştur denilebilir. Sone Tevfik Fikret'le olabilir. Sanat için sanat vardır hocam. Kimi şairler felsefi düşüncelere yönelmiştir denilebilir. Biçime değil içeriye. Parnasizmin en belirgin özelliği, sembolizmden ayrılan en belirgin özelliği nedir hocam? Bunlar tamamıyla biçimsel kusursuzluğu ararlar. O yüzden cevabım E seçeneği olmak zorunda. Ayarlı edebiyattaydın. 10 numara bir deneme daha çözdün. Biz burada olmaya, seni sevmeye, seni desteklemeye devam edeceğiz. Bizimle ol, sen de kazan. Diğer derslerde görüşmek üzere.